Basit bir süt formülüyle her tarafını mantar kaplamış hurmalı palmiyemi nasıl iyileştirdim gelin görün. Bunun için gerekli malzeme süt, su ve su sıkma aparatı. Kapımızın önünü şenlendiren bu hurmalı palmiyesini çok seviyorum ve onu iyileştirmek istiyorum. Ve bu süt kürünü duydum. Hemen uygulamak istedim. Süt kürünü yaptıktan sonra komple yaprakların üzerine gelecek şekilde sıkıyorum. Süt kürünü sabahın erken saatlerinde bitkinin üzerine sıkıyorum. Bu işlemi güneş battıktan sonra da uygulayabilirsiniz. Önemli olan güneşin yakmaması. Aradan birkaç ay geçti. Görüyor musunuz yapraklar ne kadar güzel oldu. Mantar komple geriye çekildi. Sonuç gerçekten muhteşem. Ben bile inanamıyorum. Bu tarz videoların devamı için kaydetmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.